Peki, sen bilirsin.
Kazananlar kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, çar, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek, dü, se, çar, pençe.
Bazen ne kadar iyi bir hoca olduğunu unutuyorum. O tatlı kuzuları da bir kaplan yapacağına adım kadar eminim.
Yek, pençe buralarda tek, dü, güvenimiz bundan ötürü. S, hesap sorar herkese. Çar, bundan şüphen mi var? Yek, dü, se, çar, pençe. Yek, dü, se, çar, pençe. Pençe, sana bir şey söylüyor, saldır, yardır, acıma diyor. Rakibine merhamet, bize ihanet. Kazanmanın yolu buradan geçiyor. Yek, dü, se, çar, pençe.
Hayırdır Pembiş? Gizli görev mi?
Ne alaka ya? Moda bu moda. Hem sen ne anlarsın ki modadan?
Evet, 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 evet. Bugün çömezlerimizi nasıl bir eziyet, pardon, nasıl bir çalışma bekliyor acaba?
Çok eğleneceğiz dayıların en karizmatiği. Çok.
Sen de beni iyi gaza getiriyorsun ha. Ama hoşuma gidiyor. Devam et.
Bugün size kartal tekmesini öğreteceğim. Bacaklarınız o kadar çok yorulacak ki eve emekleyerek döneceksiniz.
<laughs> Fevkalade. <laughs> Benim taze çömezlerim nerede?
Henüz gelmediler.
Nasıl yani?
En son okulda gördük biz de.
Efsun.